Selam arkadaşlar, mesela Morgana Jungle aldım abi. Yeni itemde Morgana Jungle'dan meta'ya girdi kardeşlerim. Bildiğiniz S Plus tier, yani en iyi jungle seviyesine erişti bir anda abi. Siyah ateş alıyoruz, maske alıyoruz, makber çekiyoruz. Sonra Zhonya abi, geçmiş olsun. Herkes kendine iyi baksın, herkes tek atıyoruz. O şekilde yani şu, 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 şu. Sonra da Rabadon alırsınız abi, oyun biter zaten otomatikman open'lanır oyun. Mastery var. Bir tık yoracak bizi ama CC'm çok. Hani Q'lar acele etmezsek ya da adama karşı iyi oynarsak kazanırız diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ormanı da rahat dönüyor. Mid lane'de oynayabilirsiniz bu arada yeni itemle. Şampiyon harbi her bakımdan iyi. Ama Morgana şey olarak seviyorum arkadaşlar. Nasıl desem. Bu ölür değil mi lan böyle vururken? Öldü. CC'si çok iyi. Yani Q maxladığı zaman tek atıyor. O yüzden ürünlerde fark ettiyseniz hem item hızlı çıkma aldım. Hem de aynı şekilde de şey aldım. Skill up da gelecek. Yani buradan Q upgrade'in daha hızlı olacak. Anladınız mı? Mantık bu şekilde yaptım. Buradan da hızlı item alacağız özel indirimden. Bu da bayağı OP, haberiniz olsun yani. Tamam ölür ya. Dilenme kral, dilenme. Zınk. Ne oluyor lan? Bir şeyler oldu bot lane'de. Hadi canım. Ne oldu lan? Dakika bir gol bir. Yavaş lan. Şey çok kötü bak mesela LoL'de. Jungle oynuyorsunuz ya, lane'ler 2 ve 2 ölüyor ya mesela. Oyun direkt bitiyor. Mesela bot lane çok ağır ezildi şu anda. Anladın mı? Buraya mesela toparlamak çok zor. Rakip jungle geldiği zaman geçmiş olsun. Mesela E vermeyin bu arada. Devam şeye. W upgrade'e. W'nin içinde kalırsanız daha az dönüyor bu arada. Şöyle içinde kalın. Hepsi ölecek zaten. Otomatik öldü gördüğünüz gibi. Güzel. Ya mantık şu, lane'lerin ölmemesi gerekiyor birebir de. Yani farm atacaklar, canlardan base atacaklar. Jungle o zaman işe yarıyor. Ama lane'ler birebir ölünce sizin oyuna katkınız bayağı düşüyor. Bir şey yapmıyorsunuz. Adamlar çok güçlü olduğu için sizi atak ediyorlar. Mesela top lane'de bir aksiyon var. Mesela o topa yürürsem olmaz. Şu an burayı halletmem gerekiyor önce. Şu an yürüyemem oraya. Kusura bakmasın kral. Şimdi buraya halledince yürüyeceğiz zaman. Bakar mısınız ne kadar hızlı W. İkinci W attım. Nasıl buff almış? A 2 gelmiş. Bariyerli Sylas. Okey. Topa doğru bakalım, bir Mastery gelebilir buraya. Ha, Mastery mid demiş. Okey. 3 redini almamış. Blue'sunu almamış, red diyorum. Ne abi, scuttle'a mı gidiyor? Bunu keseriz. Sylas gelirse keseriz bunu. Adam bizi görüyor mu ya? Yani görüyor galiba ya. Vardı mı var bunun? Vardı var galiba hacı bunun ya. Vardı var.
%100 vardı var. Bu nasıl oynayış lan? Adam burayı görüyor. Bunun vardı var. Mavisini almış aynen. Ama buraya geliyorlar abi. Smite'ı vardı büyük ihtimalle. Aynen. Gıcık oldum ha Master Yi'ye. Şuraya ward mı atmış bu herif? Görüyor musun beni? Smite'ın yok kanka. Blue'ya geleceğim ben şimdi. Darlayacağım çocuğu. Aha ward at. Lan ward da yokmuş. Nereden görüyor orada oldum benim? Ha? Garip.
Demasya savaşın gerçek bedelini unutma.
Oha herife bak lan.
Hatırlıyorum.
Güzel dodge'ladı. Şey yapmaz ki. Ne yapacak? Ay, bana geliyor. Tamam. Buraya oynarız. Burası win çünkü. Tamam. Kes baba. Tamam, öldü. Devam. Şunu oynarız. Yerse ölür. Aynen, geçmiş olsun. Hadi görüşürüz kral. Bariyer açtım. Vuramaz ya. Bunu da alalım abi. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi oynadık. Mükemmel oynadık. Master kardeşimiz bizi görmüyormuş ama sanki görüyor gibi oynadı. Anlamadım hacı. Tamam. Smite böyle atır iyi kardeş. Güzel. İyi biraz öyle de güçlü arkadaşlar. Dikkat etmek gerekiyor. Şu scuttle'ın ne alemde acaba? Oraya bakması lazım çocukların ya. İyi. Mesela şu orada vardım olsa Yi'nin top side dönerim. Yani ward ne kadar önemli anlayın. Mesela Yi indiğini görsem Scuttle'a hemen adamı şu iki camp'ini alırdım. Ama şu an ne oldu belli değil. Şu an orayı alıyor mu almıyor mu çocuk? Emin değilim. Ona resetleyeceğiz ya şunu. Yürümem lazım oraya acil. Ward lazım. Şuraya ward lazım bir tane bizim ward.
Rüzgarı unutalı.
Buraya alırız. Buraya döner base'leriz abi. Hatta direkt aynen base'e şu böceğe gitmem gerekiyor. Bir bakacağım buraya. Burada mı değil mi? Tamam, adam top side'ın dönüyor. İyi top. Yani bunu almadıysa topun dönüyor. Basit aslında denklem arkadaşlar. Jungle'ı okumak aşırı basit. Mesela bot scuttle'ı adam almamış doğduğu gibi. Demek ki bu side'ı almaya gitti tekrar. Blue falan kurtarmaya gitti. Blue'su yok ama. Anladınız mı? Mantık basit. Şimdi oradan da bota inecek adam. İki camp'i alacak. Topa gank atmazsa nereye inebilir? Bota inebilir. Bu bilgiler için beğeni atarsanız sevinirim. Beğeniyorum. Like'lar önemli biliyorsunuz. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Yon evet ayağı çabuk usar yener mi? Yenilmez. Yeniyor mu lan bir yenilmez de? Sorun değil kanka, keseriz. Çok rahat ormanda oynuyorum ama canım oynamıyor. Bayağı iyi. Sürekli W geliyor bir de. Artı base atmadık. Şimdi böceğe gideceğim ben. Blue'yu almaya gerek yok ya. 30 saniye beklemeyelim, gidelim. Böceği alalım. Oradan döneriz. Mastery Blue çalsa çok sorun olmaz. Minus 10 yaşamıyoruz. Şunu alacağız. Bir tam nerf yiyecek ama diğer patch'te sorun olmaz bence ya. Şöyle yapalım abi. Böyle daha iyi olur. Daha az döneriz. Direkt böceğe koşacağız. Red'e çıkacak.
Dürüst günahkar, erdemle geçinen yalancıdan iyidir.
Aa bak fillemiyorum. Kime demiş lan Sylas? Kötü oynamıyor çocuk. Güzel de takip ediyor. Helal olsun valla. Beğendim oynayışını. Hamidimiz uzluyor. Aslında vurçuk yapsa Eko yener ama Yon demek ki doyucu her şeyi. Bir de bariyeri falan var ya, hallediyor yani. Oo 5'e 6 sıkıntı. Mordor'u atarsa.
Siyah ve beyaz görmek.
Burayı alalım, topa gank atalım bence.
Şöyle alalım buraya hızlıca. Topa gank atalım. Beni keser ama 6 olmamız lazım. Net keser. Ağzımıza burnumuza vur. 6 olacağız ama değil mi? Aynen olacağız. Bayağı XP veriyor lan. Aldım XP gördünüz mü? Güzel. Potu alalım şöyle. Yani şey verebiliriz. RDM'de verebiliriz. Geliyorum da az geri çık kanka. Bariyeri var. Ha, bariyeri var. Ona güveniyor. Ölmezse okey, kesti. Adam bariyere güvenip oynuyor ya. Nasıl ama süper değil mi? Helal olsun vallahi VP. Master Yi botla bak demiştim, gördünüz mü? Buraya işi bitti. Bota gitti. Yani bu çok basit adam nereye gidecek. Aslında oyunu takip ederseniz bir yandan bakarsanız map'te ne olduğuna. Rakip jungle'ı görürsünüz. Hiç gank'e de oynayabilirsiniz oyunu. Sıfır gank yiyip oynarsınız yani. Mesela ben hiç gank yemiyorum ama şöyle oluyor. Adam mesela ben mid'i öyle bir dövüyorum ki 2 levelde geliyor, 3 levelde geliyor, 4'te geliyor. Adam orman dönmüyor. Sadece mid'e koşuyor. Öyle bir sıkıntı yapanlar da oluyor. O zaman ne yapacak jungle'ınız? Adam ormanına girecek. Anladınız mı? Adam ormanına girecek. Ben şimdi buradan bota doğru inmem gerekiyor. Bunu alacağız. Buradan scuttle'ı alacağım. Şey alacağım. Base atacağım hacı. Oradan bota gideceğim. Ejder alacağız. Objektif olarak. Buraya dönme değil mi? Evet, tamam. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Base atacağım. Botu alacağım arkadaşlar. Ben keşke buraya doğru dönmeseydi. Master Yi şu an mesela botta. Şu an bence Master Yi ormana girelim biz. Çünkü resetlendi jungle'ı. Öyle base atalım. Ölmüş bile güzel. Değerlendireceğiz durumu sürekli hacı. Topa gank'e gerek yok. Adam zaten çok geride. Pek bir mantığı yok oraya gank atmanın. Adamı hemen jungle'ını temizleyelim. Büyük ihtimalle buraya koşacak, kuşa gelecek. Bunu alıp base atmamız gerekiyor. Gözükmemek için. Ha, top da ölüyor bizim çocuk. Kestim lan senin orada. Ultisini alamıyor ya Sylas. Dedim keselim. Lead vermeyelim teleport şeyi. Ulti basıp keseceğim dümdüz ya. Beni görüyor mu bu? Ne oldu lan? Ha, bunu yiyecek zaten. Gerçi boşa gitti. Tamam, lane kaldı burada. Güzel. Lane itemedi çocuk. Bizimki XP'yi kaçırmadı. Yetişirsin ya. Yetişirsin kanka. Yetişirsin yavrum. Tamam, Vision var. Koşalım Blue'umuza doğru. Ejder alacağım. Blue Ejder gideceğim. Blue bot ejder de yapabiliriz. İyi gördünüz mü topta? Bak adamın nerede olduğunu biliyorum. Hiçbir şekilde ward'a ihtiyacım yok yani. Adamın nerede olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Adam şu an burada. Benim kuşuma gidiyor olabilir. Çünkü ben topa yürümek zorunda kaldım. Kuşu es geçtik orada. Ya kuşum da ya midde çocuk. Oradan da bot side inecek zaten. Ben de şimdi onu karşılayacağım bota doğru yürüyüp. Kuşuna gidecek bütün kendi kuşuna. Kral çok ping atıyorum ben sana muteliyim ya. Hiç sevmiyorum hep ping atanları. Şey istiyor. Oyunu full onu o şeyde oynayacağız. O lane'inde. Adam burada çıkmadı. Öleceksin oğlum abi. Yok ya bizi keser o. Bizi keser. Çıkmadı mı kuşlar? Çıkmamış. Deneyelim. Başına bekleyeceğiz burada.
Kesen değil mi lan adamı? Aha, ulti bas şu. Vallahi gidiyordun usta. Çok fena gidiyordun, haberin olsun. Çocuk gidiyordu. Ejder'e gireceğim şimdi. Yine aslında benim ormanda geziyor olma ihtimali yüksek. Ya da kendi Blue'suna. Bence kendi Blue'sunadır o ya. Counter jungle yapacak tipe benzemiyor. Aa, botaymış çocuk dümdüz. Blue'yu da almamış. Oğlum 5 lerde 7 olmuş. Nasıl oluyor? Garip bir durum. Aslında bırakıp koşsam iyiydi de bota boş ver ya. Biraz adamlar fed olsun, oyun uzasın. Kesemezler değil mi? Yok, kesemedim. İyi bir kill aldı. 5'te 7 oldu. Garip League of Legends. Ne oldu ya kral? Adam hocam 10 kişi geliyor buraya. Çocuk görüyor mu ya? Vur şuna. Ölsün artık. Öleceğiz lan, vur. Tane vur, öleceğiz lan. O da çiklet durabilse. Bayılıyorduk ha. Eko. Aman diyeyim kral. Yemişi ver lan. Güzel girdik abi buraya. Daha itemler gitmedi, kırılgans.
Duyguya gebe ki.
Bunu da aldık. Burada base atalım. Böceğe koşalım. Objektif oynayalım.
Dünya
Orman dönmek daha mantıklı ama şu anda böcek daha value'lu. Bir de şunu alacağız. Bayağı iyi olacak. Bizim çok içeri girmememiz gerekiyor. Az önce giriş güzeldi ama çok yapmayalım o tarzı. Uzakta oynamamız gerekiyor. Bizim de takımda tank yok. Pikler kötü. Zhonya ikinci item olarak bile alabiliriz aslında da almak istemiyorum ya. Lane'i şeyi de hızlı iteriz. Böcekleri de hızlı alırız böyle. Tamam, şuraya geri dön. Kovalama onu. Bu çok büyük hata yapıyor şu an. Ekko bayağı kötü oynuyor. İlk defa Ekko oynuyor gibi oynuyor. Neyse, ölsünler. Garibanlarım ölsünler. Master biraz feda olsun taşısın ya. Fena troller aga.
gölge sınırlanmış değil.
Yeni Blue'su var. Buraya gelin bilmiyorum. Yeni Blue'su var. Blue'sunu alabilir çocuğum. Bak nasıl hızlı kesiyor, gördünüz mü? Çok hızlı lan. Beni gördü. Gelir mi ki beni gördü? Gelmez ya.
Bana kötü diyenler var.
İyi burada abi.
Kurtarayım mı?
Ah, bunu almamışız.
Karanlık her yer.
Kral ikiniz de öldünüz bence. Hem Blue hem sen öldün. Güzel. Bak adamı jungle'ı aldık bir anda. Şimdi el ayağı tutuyor olabilir şu anda. Ne geliyor mu orada? Kral öldün sen ya. Ulti mi basalım? Öleceğiz lan. Skin yok mu Sylas? Vallahi ulti bastım öleceğim diye.
Sını yargılayan mahkemeler.
Zaten skill bitmiş. Ultinin CD'leri çok yüksek değil ya. Basılabilir. Sorun değil. Adam red'im var bir de. O güzel. Mastery petting'i bok gibi atıyor. Bu adam kill alsa bile bir şey işe yaramaz. Çünkü levelde çok geri. 3 level yemiş görüyorsunuz. Petting bilmiyor yani.
Normalde mantığa göre dönmesi gerekiyor. Eksik dönüyor abi. Ben de sürekli ormanda bir şeyler çalıyorum çocuğu. Yanlış yapıyor. Bu işte önemli. Jungle'da pathing'i bileceksin yani. Clearlayacaksın abicim. Mesela ben base atmam şu an gerekiyor ama param 1500 falan değil. Para şu an 1100, 200. Şu scuttle'a kadar dönüp base atmak daha mantıklı benim için şu anda. O yüzden buradan scuttle'a kadar dönüp base atacağım. Herald içinde de toplamamız gerekiyor. Base'den sonra Herald'a toplanacağız. Ward atacak bizim şey bot lane. Brand'in gezmesi gerekiyor. Brand gelecek. O Herald'ı ward'ı koyacak abi. Oraya ona sokmayacaklar. Ben base geleceğim. Item de almış olacağım. Bayağı bir güçlü bir şekilde oraya gelince zaten her türlü alıyoruz orayı. Şunu da alalım hızlıca. Oradan scuttle'a ineceğiz. Blue yine Herald'dan sonra alacağız.
Eskiden
Şekil A ya. Bu şekil aga. Oyun böyle oynuyor. Gördünüz mü? Bak ne kadar öndeyim şu anda. Farm olarak herkes öndeyiz. Ya sol queue'de jungle'da ben mesela hep böyle dipliyorum abi. Stunlarsa oynarım çocuğa. Stunlayamadı. Aa, ne oldu abi? Kaç. Sabit tutsan keseriz çocuğu. Ya şu minyonu kessen abi. Ne minyonmuş ya? Deli etti lan beni. Ah be. Aa, ölmedi. Kötü oldu bu. Az vurduk. Ulti patlasa hep söylüyor da patlatamadık. Gereksizdi ya aman. Neyse sorun değil. Niye bayağı kill vermiş olduk. Şu ultiye bassaymış iyiymiş. Şunu almamız lazım bizim çıktığımız gibi. Onu da nereye açacağız? Mid açacağız. Buraya düşüreceğiz. Başka bir şey yok. Şunu alamıyoruz değil mi ya? 35 gold. Bekleyip alalım mı? Orman hızlandırır. Bot yenmiş lan bu arada. Aa, adamın Kai'Sa'sı AFK mı? Yok Kai'Sa. Ne oldu lan, neredesin? Kai'Sa düşmüş gelmiş galiba. Ben de diyorum bizim bot nasıl kazandı? Ölüyorlardı level 1'de. Herhalde sağlık ejderi gideceğiz arkadaşlar. Ölmemiz gerekiyordu. Geçmiş olsun ya. Çocuk güzel oynuyordu. Üzüldüm adına. Biraz sıkıntı oldu bu. Herald'ı es geçtik arkadaşlar burada. O mid'deki fight gereksiz. Ekko'nun R'ye basması lazım. Oraya yeniyorduk da Ekko bok gibi oynadığı için biz arada kaynadık. Çünkü şu an Zhonya'ya kadar önde oynayamam ben. Şu an QW uzaktan sakin yavaş oynamamız lazım. Şuraya uçalım. Bloom nerede? Çalmış birisi. Kim çalmış? İyi çalmış galiba. Aynen iyi çalmış. Güzel. Ne ejder devam ki abi. Ekko yine ölecek. Ekko R'ye basmıyor ya. Ha, bastı şimdi. Yine öldü galiba. Bir tık kötü oynuyor. Ama bot almış bir de. Ben bunu alayım da abi. Geliyorum. Öldü herkes. Oynarız ya buraya.
Ne patlattım lan öyle. Öf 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 öf. Ne patlattım oğlum. Para sat olunca böyle vuruyor arkadaşlar. Aha. Kral sen de arada kaynayacaksın gibi ya. Hadi evine git.
Acıyı hissetmek gerek.
Kaysa kaşınıyorsun kanka. Haberin olsun yani. Aa bok yedik. Acele etmesek. Aa bu da bizim şu da öldü. Ben de keser ha. Skill yok ya, geç geliyor. Zehirde bir adamı kovalayasım var da şunu alalım gitsin ya. Nereye gidiyor?
Ruhum zaten
Lucian keser ya. Kes oğlum Lucian'ı onu. Şuraya bir yere gitti o. Aha buradaymış lan. Ha neye basamadım, aç saladık ya, neyse. Ne yap base'leyelim bence. Güzel para var üstümüze. Lan oğlum hissediyorlar galiba ben bir şey atınca lan.
prangalarımı ben.
Neyse go ya. Base atsak iyiydi ama şöyle atsak yemez değil mi? Onun ölüm canı dikkat et, yavaş oyna. Mastery bot da oynarız ya. Şuraya double açarım. Farm alamazlar. Adamlar yanıyor usta. Vur kuleye.
Kimini zincirler.
Yan baba. Güzel, al kuleyi. Tamam, şuraya gidelim. Şuraya double açalım. Yani biraz ters oldu ama öldü bizim çocuk. Aa Pyke'ı şey yapamadım. Ulan Pyke.
Sadece
E'sine oturduk. Neyse sorun değil. Base atmam lazım. Paraya baksanıza çok para birikti ya. Bu kadar parayla oynamak bayağı riskli. Bir anlam yok yani. Oh Blue'yu da çaldık. Güzel. Ödeştik Mastery kardeş. MR alıyor Mastery ama yani Zhonya değil de bence Makber alak. Bunu Makber'e alalım. Çok çünkü can 2810 para ucunda kaldı. Şimdi niye böyle bir şey yaptık? Canım çok arkadaşlar yani bir anda tek yemem bence. Makber daha iyi. Bir de içeride oynayacağım için hem can verir hem takımı da healler. Bayağı OP bir item. Morgana Jungle'a nasıl oynanır kardeş? İzle öğren. Millet satıyor lan parayla şu öğretim. Bak şu anlatımları var ya, millet parayla satıyor, haberiniz olsun ha. Söyleyeyim yani size. Satıyorlar yani sitelerde. Biz bedava anlatıyoruz hacı. Bir de yani YouTube'da benim kadar tecrübeli oyun şey yok. YouTuber yok yani. Sezon 2'nin başından beri oynuyorum. Sezon 3'ün başından beri de Challenger'ım yani. Hani daha üst seviyesi yok yani. Artı 3 takımdan da espor teklifi aldık. Anlatıyoruz bedavaya vallahi söyleyeyim. Şuradan topu petleyeceğim. Blue S'i alacağız. Bir yorum beğeni atarsanız sevinirim yani destek. Şimdi 2 yayınlara gelirseniz de mutlu olurum. Akşam açıyoruz. Apophis01 diye beklerim yani. Buraya petliyoruz, base atıyoruz abi.
ünlülerle yürüyor.
Aslında Baron'a gitsek iyi olacak ya. Pet base Baron fight. Baron fight. Güzel. Çok fedim ya. Aşırı fedim. Lucian da çok fed lan. Paraya bak çocuktaki. Hızlı ölüyor, gördünüz mü? Double erken gelse de iyiydi. Double bekleyeceğiz. Ha, öldü Lucian. Uzarsa yani güçlü olabilir ama Morgana oynuyorum arkadaşlar. Adamların pek bir şansı yok ya. Morgana bir tık bozuk. Şimdi şunun ikisini almam lazım. Ondan sonra Baron oynayacağız. Zhonya. Bak bunu aldık. Zhonya. Bu aslında 3 item ne biliyor musunuz? Bu turnuvada da görürsünüz. 3 item yani 2 item sonrasında da Makber alınıyor genelde. Çünkü Makber çok OP, çok ucuz ve çok güçlü bir item. Yani baksanıza 214 şu an can veriyor bütün takıma. Ki Zhonya Rabadon'dan sonra bu 700-800'lere çıkar. Herkesi heal'liyor alandaki. Mükemmel. İçeri girdiniz, patlatın, Zhonya vurdunuz. Biri öldü, Makber bir patlıyor. Herkesin canı bir arka artıyor. Yani mükemmel bir item abi. Anlatamam yani güzelliğini. Çok OP. Turnuvada falan zaten herkes kasıyor itemi. Kral dur yerinde ya. Aslında Rylai'de olabilir ama gerek yok ya Rylai'ye. Çok düşür. Oyundan düşür. Mesela şu botu pushlayalım.
Herkes kırar sevdiğini.
Ay elhamdülillah. Ne işim hapşırasım geldi. Şu botu pushlayalım bir gelen meyve. Baron'a koşabiliriz bu wave biterken. Şöyle çekelim abi. Lan ne kadar yavaş kestim onları. Okey, golem var mı? Oo, golem de var lan. Ben double atacağım. Şu an mesela Baron'a gidebiliyoruz. Baron şu an free. Hem Master Yi öldü. Hem de bot diyelim push'ta şu an. Mid'de de fight yapabiliriz. Şu Kai'Sa'yı da kesebilirim ben. Şekil yaptı az önce bana o. Kral bak dümdüz şöyle smite atın. Ultiye basın. Kaçacak hiçbir şey yok şunun. Bak gördünüz mü? Öldü. Ya skill bile atmadım ha. Tek yedi. Koydum öldü herif. Aha. Nasıl yanıyor bak bak izle izle. Of. O da öldü. Geçmiş olsun kral. Yana yana kesiyor. Herkes yakıyorum abi. Çok fena yakıyorum. O da öldü. Güzel. İyi kule vuracak. Zorlamayalım burayı. Aha yandan ince yemez. Yok. Eko orada kaldı ya. Eko gel şuradan. Bana attı lütfen. Aha geri döndü. Dönmesi iyiydi ya. Şurada Master'ı gördüm. Ejder alsak aslında. Ejder Baron bitiyor maç da şu an zaten bitti yani. Daha Zhonya almamız gerekiyor. Burada mesela Inter aç, base at. Allah. Hatta Inter bunları açarken benim Ejder almam lazım. Sonra base Baron yapmamız gerekiyor. Şu an kuleye vurmam benim pek bir şey yok yani. Zaten takım burayı açacak, engelleyemezler. Burada Ejder Baron yapmak gerekiyor mantıken. Zaten bura açılıyor. Devamında getiremeyeceğiz. İmkanı yok. Burada Ejder'e koyacağım. Base açacaksın. Baron'u alacaksın. Bitecek. Baron'u da şöyle alırsın. Adamların bir kişi eksiltmeden Baron alınmaz. Ama vardı kanka sen. Okey. E atabiliyor zaten. Bizimkiler bak zorlanmış. O interneti açıp çıkmalar gerekiyordu. Küm harcamayacağım. Gerisi yok gelmiyor okey. Baron da hızlı kesiyor. Ejder de hızlı kesiyor. Baksanıza sana. Gelmez o ya.
Ölür kendi kendine. Buna smite koysak aslında yanarak ölecek bu ya. Tamam, base atalım. Şunu almam lazım, önemli. Kes baba. Yok, kaçıyor. Çok gıcık çar ya. Bunu da aldık. Aslında biraz farm yapsak şey de alırdık ama okey ya. 1250 de alırdık da çok sorun değil. Şimdi Baron almamız gerekiyor abi. Go Baron. Sonra oyun bitiyor.
Dürüst günahkar, erdemli geçinen yalancı.
Ejderleri aldık. Böcekleri aldık. Herald'ı aldık. Artı Baron kaldı geri. Oyundaki bütün objektifleri aldık. Artı 200 farm attık. Master'ın iki katı da farm attık. Yani bir de artı oyuna katkısı adam 11 kill, bizim 17 kill. Yani adamdan fazla katkı sağladık. Yani doğrudan doğruya da olacaksın. Doğru gankler atacaksın. Kazanan tarafta oynayacaksın sürekli. Top dedim yani için top side dedim. Sylas'a yürüyordu sürekli. Her türlü kazan değil olmuş oldu orası yani. Baron almamız lazım ya. Güçlü gel Baron. Baron ben mi tanklayacağım? Hiç sevmiyorum tanklama işlerini. Tanklıyoruz zaten. Can alıyoruz. Sustain var. Baksana.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum.
Rahat dur kral.
Haklı olarak korkuyorum.
Şunu da alalım. Herkese gitti. 16 olduk burada. Şimdi bunu da buraya alıp öyle Baron'a gideceğim. Çünkü 16 olacağım. Bayağı fark yaratır o ultim hasarında her şeyde. Buraya alabiliriz. Sen öleceksin kanka. Sana vuralım. Sen ölmeyeceğim mi? Yok, ölmüyorsun. Ama ikisinin ölmesi lazım olarak. Tamam, öldü o. Allah'a emanetsin kral. Hepsini kestik. Baron işi yattı. Baron işi yattı. Buradan can almışız. Alalım. Baron işi yattı ama güzel kestik. Yone biraz R atıp çıkabilirdi bence buradan. Benim şeyinden. Hasarımdan ama atmadı. Bu ne? Yemişim var. Burada yemiş var kenarda. Vardı, keselim. Bizim bir tane bitti değil mi? Zhonya da bitti. Oh abi çok güzel can çekiyor jungle'da, görüyor musunuz? Çektiği canı fullendim şu an mesela. Sanki red buff var da oradan can gelmiş gibi full EP olduk. Büyük milyon şampiyona %18 vurdum hasarın. Yani adamların şansı yok babacığım. Jungle'ı biliyorsanız taşıyorsunuz ama takımın ölmemesi lazım. Yani takım koşup öldüğü zaman sizin oynadığınız oyunun hiçbir anlamı şeyi kalmıyor. Onu söyleyeyim. Ha, gitti adam bak tek yedi abi. Gördünüz mü? Bu öldü. Master var burada. Canım fullendi bak gördüğünüz gibi. Kral sen bunu yaptın ama yani hiç şans yok. Çocuğun yapacak hiçbir şey yok yani. Teklemesi lazım beni. E bas bas isteyecektim, kesmişiz zaten. GG bitti. GG VP. Morgana default geldi. 14-1 11 oynadık. Artı üstümüz 3000 gold'da oyun bitti. Yani oyunu okursanız, hareketleri düzgün yaparsanız bunu böyle yapa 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 bir anda bakmışsınız ki abi Challenger misali, anladın mı? Çok iyi oynuyorsunuz oyunu yani. Adam ban yemiş direkt. Ceza yemiş. Ama ne yapsam elektriğe gitmiş ya. Oluyor yani arada böyle şeyler. <laughs> 31K vurmuşuz. Güzel dedi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize görüşürüz. Bye.